Tamam. Adam doğru söylüyormuş. Silahın üzerinden çıkan D N A ve parmak izi devrime ait.
Ya balistik raporu?
Cesetten çıkarılan mermi bu silahtan atılmış. Yani Asım'ı devrimin öldürdüğü kesinleşti.
Deliller ışığında Devrim Sunay suçunu itiraf etmek zorunda kaldı.
Anlayamadığım bir şey var. Cesedin üzerinde Nejat'ın D N A'sını bulmadınız mı?
Bulduk.
E öyleyse niye Nejat'ı suçlamadınız?
Bulduğumuz D N A'nın konsantrasyonu çok yüksekti. Laboratuvar ortamında hazırlanıp sonradan cesedin üzerine bulaştırıldığını anladık.
Şimdi söyle bakalım. Çağla'yı niye öldürdün?
Bir şekilde Cemil'le konuşmalarınıza şahit oldu değil mi?
Ne?
Asım'ı öldürdüğünü öğrendi. Sen de konuşmaması için onun işini bitirdin.
Bakın benim Çağla cinayetiyle bir ilgim yok. Bunu size daha önce de söyledim. Suçu benim üzerime atmak için bunu kesin Nejat yaptı.
Evet. Aynen senin yaptığın gibi. Şu Çağla cinayetini de çözdük mü bu iş tamamdır başkomiserim.
Şimdi iki ihtimal var. Ya Çağla olanları öğrendi
Devrim de onu ortadan kaldırdı.
ya da Nejat da tıpkı Devrim'in yaptığı gibi Çağla'yı öldürüp olanları Devrim'in üstüne atmaya çalıştı.
Sizce hangisi?
Devrim Çağla'yı öldürecek zehri evinde hazırlayıp halıya dökecek kadar salak bir adam değil. Baksana planladığı Asım cinayetine.
İyi de enerji içeceğine zehri koyanın D N A'sı Nejat'la tutmuyor.
Şu Nejat'ın adamlarından sevap alalım. Önünde sonunda bir yerden çıkacak bu adam.
Başla.
Nejat Karadeniz'in sağ kolu Mahmut Tokgöz'den alınan D N A, Çağla Serter'in dolabındaki D N A ile örtüşünce Mahmut Tokgöz suçunu itiraf etti.
Düzenli olarak Çağla'yı izliyordum.
Mahmut Tokgöz, otuz dört yaşında, Nejat Karadeniz'in sağ kolu.
Her adımını, her hareketini. Olay günü Nejat Bey zehri içeceğine koymamı söyledi. Sabah erkenden spor salonuna gittim. Etrafta kimse yoktu. Zehri içeceğine karıştırıp çalkaladım. Daha sonra hızla oradan uzaklaştım.
Telefonu niye almadın yanına?
Her sabah onda patronumla konuşuyorlardı. Telefonu alsam şüphelenebilirdi. Daha sonra telefonu almak için dolaba gittim ama siz benden hızlı davrandınız.
Peki devrimin evine nasıl koydun zehri?
Onu ben yapmadım. Çağla yaptı.
Çağla mı?
Çağla'nın ablası Dicle arkadaşımdı benim. Çağla yıllar önce bir trafik kazası geçirdi. Paraları yoktu. Ameliyat paralarını ben ödedim. Bana borçluydu. Devrim Asım'ı öldürdükten sonra bana tuzak kurunca aklıma Çağla geldi. Başarılı ve alımlı bir iş kadını olmuş.
Bunca yıl sonra seni böyle birdenbire karşımda görünce doğrusu çok şaşırdım.
Ölümden döndüğünde bana borcunu nasıl ödeyeceğini sormuştun, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Şimdi borcunu ödemenin tam zamanı.
Benden ne istiyorsun?
Bir rakibim var. Bana tuzak kurdu. Birini öldürdü ve suçu benim üzerime attı. Cesedin nerede olduğunu öğrenmem lazım.
Ve teklifinizi kabul etti, öyle mi?
Tabii hayatı boyunca çalışmasına gerek kalmayacak kadar yüklü bir para teklifiyle birlikte.
Sonra da devrimle ilişkiye girdi ve cesedin yerini öğrendi.
Çok akıllı ve alımlı bir kadındı. Onu tanıyınca hemen büyüsüne kapıldım. Ama bir süre sonra garip garip sorular sormaya başladı. Nejat'ın adam olmasından şüphelendim. Hemen bir plan yaptım. Cemil'e mezarlığın birisinden bir ceset çalıp ormanlık alana gömmesini söyledim. Sonra cesedin yerini Çağla'ya söyledim.
Çağla cesedin yerini öğrenince Mahmut gidip cesedi çıkardı ve yok ettik.
Cemil ormanlık alandaki mezarın açılıp cesetin gittiğini söyleyince Çağla'nın beni sattığını anladım.
Cesedi yok ettikten sonra geriye tek bir şey kalıyordu. O da Çağla'dan kurtulmak. Bunu yaparken de devrimi kendi silahıyla vurmaya karar verdim.
Suçu onun üzerine atacaktınız.
Evet, onunla işimiz bitmişti. Ama parayı ödemeden önce ondan son bir şey istedim. Zehri alıp devrimin evine dökecekti.
Niye olduğunu sormadı mı?
Oğlumun gerçek katilinin bulunması için.
O da yaptı.
O kadar paraya istediğin her şeyi yapardı. Son bir kez devrimin evine gitti ve zehri eve döktü.
O gece sahte cesetin gittiğini öğrenince Cemil'i Çağla'ya alması için evine gönderdim. Ama Çağla evde yoktu. Cemil sabaha kadar apartmanın kapısında Çağla'yı bekledi. Derken polis Çağla'nın öldüğünü söyleyince Nejat'ın bir haltlar karıştırdığını anladım. Ve Asım'ı gömdüğüm yeri polise ihbar ettim.
Çağla ile düzenli olarak cimdeki telefondan haberleşirdik. Herhalde son zamanlarda bir şeylerin ters gittiğini anladı ki beni normal telefonundan aradı. Ben de polislerin geleceğini düşündüm, hemen plan yapmaya başladım. O sırada Tuncay aklıma geldi.
İşler ters giderse suçu onun üzerine atacaktınız.
Önce birilerinin Tuncay diye birini aradıkları yalanını uydurdum.
Sonra da sizi Çağla'ya bağlayabilecek tek şey olan İngiltere'deki A C Seyahat Şirketi.
Şirketteki İngiliz ortaklarıma hemen Tuncay'la temasa geçmelerini ve ona ortaklık teklif etmelerini söyledim.
Bu kadar şeye hiç gerek yokmuş aslında. En baştan Asım'ı Devrim öldürdü, suçu da benim üzerime atmaya çalışıyor diye polise gitseydiniz zaten katil olmadığınız ve Asım'ı Devrim'in öldürdüğü anlaşılacaktı.
Ama cesedin üzerine benim D N A'mı bırakmıştı.
Konsantrasyonu yoğun olduğu için D N A'nın oraya sonradan konulduğunu anladık. Aslında yaptığınız bütün planlar boşunaydı. Çağla Hanım'ı boşu boşuna öldürttünüz.
Olay yerinde bulunmayan masum bir kişinin suçlanmasını sağlamak amacıyla parmak izlerinin bir yerden alınıp olay yerine ya da bir delil üzerine ekilebildiğini uzunca bir süredir biliyoruz. Aynı durum kan, sperm gibi bütün biyolojik deliller, hatta az önceki örnekte olduğu gibi biyolojik bir örnekten ayrıştırılarak çoğaltılmış D N A için de geçerli. Bu nedenle D N A dahi olsa tek bir delile dayanarak hüküm vermek çok tehlikelidir.
Yani senin anlayacağın, eğer panik olup o ihbarı yapmasaydın Asım asla bulunamayabilir. Sen de yakalanmayabilirdin.
Ama zehiri evime koymuştu. Çağla'nın cinayetini üzerime yıkmaya çalışıyordu.
Doğru. Ama önünde sonunda zehrin konduğu şişenin üzerindeki D N A'nın Mahmut'a ait olduğu anlaşılacak. Çağla'yı da Nejat'ın öldürdüğü ortaya çıkacaktı.
Ondan sonsuza dek kurtulabilirdim.
Evet. Ama maalesef sen o ihbarı yaparak aslında kendi kendini ihbar ettin.
Cemil Tosun, cinayete yardım suçundan on ile on iki yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Mahmut Tokgöz, planlayarak adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Nejat Karadeniz, cinayete azmettirme suçundan sekiz ile on yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Devrim Sunay, planlayarak adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Bu bölüm iki iş adamı arasındaki ezeli rekabetin ölümcül bir satranca dönüşünü anlatmaktaydı. Birbiriyle ilgisizmiş gibi görünen birçok parçayı birleştiren Başkomiser Orhan ve ekibi ölümlerin ardındaki gerçeğe adım adım yaklaştılar. Ama bence bu soruşturmanın iki yıldızı var. Biri Asım'ın cesedi üzerindeki D N A'nın normalden çok daha fazla olduğunu, dolayısıyla buraya transfer edildiğini fark eden kriminalist. Diğeri devrimin halısındaki lekeyi gören olay yeri çalışanıdır. Polisi kandırabileceğini sananların oyununu bozan genellikle böylesi kahramanların olağanüstü dikkatidir. Adlarını bilmesek de onlara şükran borçluyuz. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.